Şu anda kızın kafasının dibindeyim. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roblox Squid Game oynuyoruz. O yüzden arkadaşım almış yapıyormuşsunuz. Hala gelecek. Hazırsanız o zaman bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Çok korkuyorum arkadaşlar. Gerçekten korkunç. Evet, şimdi aslında arkadaşlar şu anda sanırım herkes Squid Game izliyormuş. Bekle, ne oluyor? Aa, buradan... Aa, niye böyle oldu? Şimdi oyun başlayacak birazdan. Çevrimiçi olan arkadaşlarımızı davet edebiliriz. Mesela Kaan çevrimiçiymiş arkadaşlar. Kaan benim arkadaşım Kaan. <laughs> Evet, şu anda onu davet ettim. Hadi bakalım, başlamak üzere. Bu ne? Aa, korkunç. Ne bu? Push diyor. Bu ne? Push ne demek? İşe yaramıyor. Squid Game'e hoş geldiniz diyor. Bu birçok oyunun ilkidir. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Diğer tarafa ulaşmayı başar ve güvende olacaksın. Ha, yeşil ışık. Bir saniye ama şu anda. Kırmızı ışık. Güzel. Yeşil ışık. Ve kırmızı ışık. Evet. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Allah, korkuyorum. Yeşil ışık hadi. Hadi. Ay, ay, çok korkuyorum. Kız kafasını döndürüyor yalnız. Allah. Aman, ölmeyelim ya. Hadi. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Şu varmış, hadi. Bir tane daha olunca. Şu kız bizim kırmızı ışık dediğinde yürüdüğümüzü görmeyecek. Aynen. Şimdi. Evet, şu an kırmızı ışık. Ne yapıyoruz? Şu an ne yapacağız? Yeşil ışık. Ah, düştüm. Ha, ben böyle durayım en iyisi. Push. Tamam tamam. Ya kızım niye bay... Ne yapıyor ki bu şu an? Ha. Oh, korkunç.
Evet, gerçekten korkunç bir sesi var. <gasps> Şu anda kızın kafasının dibindeyim. Ay kızım kafan kokuyor ya. Squid Game ne arkadaşlar? Korkunç bir şey mi ne? Ben bilmiyorum. Dur ya bir dakika, bizi göremez ki şu an. Oh, burada zıplayamıyoruz artık. Burada bitiyor. Bismillah. Ne oldu? Görünüşe göre tüm oyuncular sonuna kadar ulaştı veya öldü. Oh, aman yarabbim. <gasps> Ölmüşler. Niye öldünüz ya? Şeker peteğine hoş geldiniz diyor. Çizgileri takip ederek kurabiyeyi kesin. Tamam. Kurabiye kırılırsa elenirsiniz. Aa, anladım. Squid var diyor. Şöyle. Kurabiye kırılırsa elenirsiniz diyor. Oh, tamam. Şu an yaptık mı? Yaptık. Ya, ne oluyor ya? Bunlar öldü. Öldüler. <gasps> Tövbe bismillah. Tamam, nasıl bir dizi olduğunu az çok anladım ben şu anda. Gerçekten korkmaya başladım ben ya. Ay ben gitmek istiyorum şu an buradan ya. <laughs> Bu oyunun sonu yok mu? Ay kız öldü, yazık. Ne? Hadi şu kurabiyeleri görelim. Ne? Kurabiyeleri mi? Ne? Neden? Niye buraya geldik? Bu kadar ilerlediğin için tebrikler. Dinlenme vakti geldi diyor. Ha, dinlenme vakti. En üstteki yatak benim valla, bir şey olursa falan. Diğer oyuncular ile ittifak kurmanız tavsiye edilir. İyi geceler, tatlı rüyalar. <laughs> Teşekkürler. 120 saniye kaldı. 118. Şu anda tam 2 dakika var. Evet, burada uyumamız gerekiyormuş sanırım. O söylemeyi unuttum. Korunmak için beyzbol sopası alacaksınız. Beyzbol sopasını. O zaman en güçlü olan gece hayatta kalsın. <gasps> Ne? Ne? Ne oldu ya şimdi? Ne oldu bir anda? Bismillahirrahmanirrahim. O ne ya? Oha! Ne oluyor ya? Git lan! Git! Kim geliyor benim yanıma? Ölür valla. Kim gelirse ölür. Şu ne? Arkasına kırmızı ışık çıkaran biri var. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, kaç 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 kaç. Hayır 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 hayır. Abi özür dilerim, ben yanlışlıkla geldim buraya. Gidin lan. Bu mu? Ah, adamı öldürüyoruz. Ah! Pislik ya. Ay Ben burada saklanayım en iyisi ya. Şuna bak. Adam öldürüyorlar ya. Ayıp be. Aa, canım azaldı burada ya. Cidden ayıp. Allah Allah. Ya niye bir anda söyledin şimdi? Neyse 35 saniye hadi. Of. Hadi bakalım. Hayatta kaldık ya, değil mi? Bence yine de buradan inmemekte fayda var arkadaşlar. Bekleyin. Şöyle yatakların üstünden gitsek. Squid Game. Çok değişik ya. Squid ne demek ki? Game oyun demek. İşte böyle şeyler anlatıyor sanırım. Bismillahirrahmanirrahim. Enzubillahimineşşeytanirracim. Hadi hadi git git. Git lan. Peşimden geliyorlar ya. 5 saniye hadi. Ay, burada da insanlar var. İnsanların orada durmam. Aa, bitti. Oh, şükür. Umarım ki herkes gece iyi dinlenmiştir. He, çok iyi dinlendik. Kalkın ve sonraki oyununuza hazırlanın. Hayda. Ne oyunu ya? Aa, niye vuruyorsun be, manyak mısınız? Ya kardeşim manyak mısınız ya? Of, çok kötü can. Ha tamam. Bir sonraki oyunumuz halat çekme ne? Ne alaka, gözünü seveyim ya. Ekranda bir tuş gözükmeli. Tuşa olabildiğince bol şans. En iyi takım kazansın diyor. Tuş yok. Kuş diyor ha. Dur, bu mu? Değil mi? Ne? Hangisi? Dur, ne bu ya? Hangisi? Your side mi? Ne? Hangisi? Hayır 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 hayır. Hadi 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 hadi. Ha. Dokunmam gerekiyor herhalde. Dokun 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 dokun. Hadi. Şu anda bayağı bir dokunuyorum yani. Hadi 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 hadi. Hadi ya, çekilme ya. Ya şurada bir şey yapmaya çalışıyoruz. Ne oluyor? Buna rağmen ayakta durabiliyor musun? Etkileyici diyor. Ne ya? Ne diyorsun be? Pislik. Hayır, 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 hayır. Düşmek istemiyorum lütfen. Ya ne oldu? Önünüzdeki camdan bir köprü var. Bazıları düşebilir. Ya doğru yolu seç ya da düş. Ne? Aynen bunlardan bakalım. Hadi bakalım. Şu anda burada hiç kimse gitmeyecek mi cidden? Hey, ah, yazık. Peki buradan doğru yolu seç ya da düş. Yazık ya, kız öldü. Hadi arkadaşlar şurası, ilerleyelim. Ah, değil mi ya, manyak mısın kardeşim?
Şimdi bir yere gideceğim, yanlış çıkacak, üzüleceğim ya. Hay Allah'ım. Atlayın işte biriniz ya. Ne kadar acımasızsınız. Allah Allah. Hadi hadi atlayın. Ne oldu? Aa, süre var. Bekle. Aa! Ya. Aa, vardım. Oha, vardım. Açsana. Açın. Tamam vardım ama ya, vardım. Bu kız da geldi, güzel. Evet arkadaşlar, ben bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, katılmayı seviyorum. Hoşçakalın.